Arttırılacak diyen isimlerden birisi. Bu işin uzmanı, RTÜK üyesi İsmet Demirdöğen. Telefon attığımızda onunla bu meseleyi biraz konuşalım istiyoruz. Birkaç gündür üstünde duruyoruz çünkü Türkiye açısından çok kritik bir eşik olduğunu düşünenler arasındayız. İsmet Demirdöğen, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Teşekkürler. Şimdi televizyonlarda sansür mü var ki siz kalkmışsınız internetten yapılacak yayınlara sansür getiriliyor diyorsunuz der Ulaştırma Bakanı.
Şimdi basın hürdür ama ancak mevzuat dairesinde. Bu bizim kuşağın büyüdüğü dönemlerde çok işittiği bir kavramdı.
Doğru.
Mevzuat dairesinde basında sansür yok tabii. Ama mevzuatın tamamına baktığınızda sansür var. Hem de katmerlisi var. Bir sansür olduğu için dijital ortam, internet ortamı nefes almak isteyenlerin, haber almak isteyenlerin sığındığı, baktığı, kendisini ifade edebildiği bir alana dönüştü zaten.
Aslında çok önemli bir nokta. Dün de dikkat çekmeye çalışmıştım yayınlarda. Dijital ortamda yapılan yayınların bu kadar ilgi görmesinin nedeni belki de medyadaki bir renksizlik ya da o yelpazenin dar olması. Ben sansür demeyeyim ama yelpazenin dar olması. Eğer yelpaze çok geniş olsa, herkes aradığını bulabilse niye dijitalle uğraşsın? Zaten evinde televizyon açar izler.
Elbette ki, elbette ki. Yani haber alma bir haksa, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde tanımlanan bir temel insanlık haklarından biri olarak gösterilmişse ve korunması gerektiği sözleşmeyle güvence altına alınmışsa, habere erişim hakkı, habere alma hakkı, kamuoyunun doğru bilgilenme diye bir hakkı var. Ama bugün merkez medyada, ana akım medyada haberleri görebildiğini iddia eden kimse var mı bilmiyorum. Yani televizyonda bilgisayar oyunlarını cepheden gelmiş görüntü diye sunan bir medya ile karşı karşıyasınız.
Vardır.
Zam diyemeyen bir medya ile karşı karşıyasınız.
Ama o güncelleme iyi formül.
Fiyat ayarlaması yapıldı diyor.
Öyle deme İsmet Demirdöğen. Güncelleme, zam değil güncelleme.
Güncelleme.
Evet.
Evet, yani fiyatlar güncellenirken işte siz de haberleri göremiyorsunuz. Toplumda ne olduğunu anlayamıyorsunuz.
Şimdi ne oluyor peki?
Şiddeti göremiyoruz. Şimdi işte internet ortamında insanlar biraz nefes alıyorlardı. Kendilerini bulabiliyorlardı. Habere erişim hakkını kullanıyorlardı. Şimdi bu hakkı deyim yerindeyse ellerinden almak gibi bir niyetle karşı karşıyayız.
Ne getiriyor bu düzenleme? Yani şimdi biz burada radyo yayını yapıyoruz. Bir YouTube kanalımız da var.
Evet.
O kanaldan isteyenlere canlı olarak erişiyoruz. Onların bize sorduğu sorulara buradan yanıt vermeye çalışıyoruz. Ne bileyim işte Ünsal Ünlü her sabah bir yayın yapıyor. Orada merak edenler için gazeteleri analiz ediyor. Gündeme ilişkin fikirlerini paylaşıyor. Onlar bir televizyon yayını ya da bizim yaptığımız bir televizyon yayını olarak mı algılanacak artık?
Bizim durumumuz biraz farklı tabii radyo olduğu için.
Şimdi tabii düzenli haber verenler, şimdi şunu söyleyelim. Mevcut televizyonlar ve radyolar internet yayınlarına devam edebilecekler lisans almaksızın.
Tamam.
Burada bir sorun yok. Ama düzenli olarak her gün haber veren, belirli değerlendirmeler yapan, kamuoyunu aydınlatma görevini yerine getirmeye çalışan, işsiz kalmış gazetecilerin işleri ellerinden alınmış, gazete, kapatılmış gazete.
Mesela Periskop'tan yayın yapıyorsa mesela, değil mi onlar?
Evet, şimdi bunlar düzenli olarak yapıldığı için lisans alma zorunluluğuyla karşı karşıya kalacak.
Yani onlara bir televizyon muamelesi mi yapılacak? Tek başına adam günde bir saat yayın yapıyor.
Evet, internet ortamından yapılan yayınlara da televizyon yayınıymış gibi davranılacak. Radyo yayınıymış gibi davranılacak, yaklaşılacak.
Yani Ünsal Ünlü televizyon sahibi mi oluyor bu şartlar altında?
Valla yani iş adamı yapacaklar zorla Ünsal'ı galiba.
Lisanslı televizyon sahibi olabilir. Veya bir ilerleme var. Hayır, yatırım yapalım Ünsal'ı, o anlamda söylüyorum.
Tabii biz biraz egzajere ediyoruz.
Evet.
Yani daha yönetmelik çıkmadı, yasanın ne olacağını bilmiyoruz.
Hı hı.
Ünsal arkadaşımızın o başarılı yayıncılığı bu kapsam içerisinde sınırlamaya...
Ya da Medyascope, yani onu da söyleyebiliriz.
Evet. Ama şu anda kanun tasarısının yazım diline baktığınız zaman bunların hepsini kapsıyor. Yani burada şimdi bir aldatmaca var. A9 işte Adnan Oktar'a karşı mücadele amacıyla bu düzenleme getirildi deniyor. Yani şimdi Adnan Oktar meselesi tartışılır, değerlendirilir.
Ben de onu anlamadım. Bir günde mi hazırlandı hemen bu? Alelacele mi konuldu oraya? Dün oldu o tartışmada.
Ben de diyorum evet, yani bu bir süredir var. İşte A9 kanalında yılbaşı eğlencesi sırasında kediciklerin görüntüsü YouTube'a yüklenmiş, oradan izlemişler.
Hı.
A9 logosu varmış, RTÜK niye işini yapmıyor derken bu düzenleme o ambalaja sarıldı. Bu çalışma epeydir var. Bir süreden beri ben izliyordum. Ne yazık ki RTÜK Başkanlığı ve bir takım bürokratlar bu çalışmanın içerisine katıldılar ama RTÜK üyelerine bilgi verme nezaketi bile gösterilmedi. Bizlerden de kaçırıldı bu. RTÜK üyeleri de bilmiyor bu düzenlemeyi Başbakanlıkta.
Siz bilmezseniz kim bilecek?
Evet işte biz de meclise sevk edildiğinde işin vehametini öğrendik. Kulağımıza çalınıyordu, dedikodu şeklindeydi.
Hı hı.
Böyle bir düzenleme geliyor diye. Sonra meclise sevk edildiğinde geçen cuma günü öğrendik. Baktık ki yani vay başıma gelene diye, Türkiye'nin başına gelene diye yaklaşmak zorunda kaldık meseleye. Ve tehlikeye dikkat çekmeye çalışıyoruz. Şimdi belirli platformlar var. Sansürsüz yayın yapıyorlar.
Hı hı.
Dizi yayınlıyorlar. Dizi endüstrisine katkıda bulunuyorlar.
Netflix var mesela. Netflix dünyanın en önemli Evet.
Ve evet, Huhu var, Blue var, platformlar var. Bunlar insanların bulmak istediklerini, görmek istediklerini sunuyor. Bedeli karşılığında izletiyor onlara. Şimdi bunları vergi mükellefi yapacağız. Ya vergi mükellefi yapabilmek için bunları RTÜK lisansını almanıza gerek yok ki Twitter ve Facebook'ta, YouTube'da benzer uygulamayı yaptınız.
Evet.
Bunlara şirket kurdurup vergi ödemek zorunda bıraktınız.
Belki de. Aynı şeyi yapabilirsiniz burada da.
Yapabilirdiniz ama bu vergi alabilmek için RTÜK'ten lisans almaları gerekmiyor ki. Ama oradan sonra içerik denetimi başlıyor. Tıpkı bugün kimi televizyonları zapturapt altına almak için fetva verir biçimde ya da işte ateşli öpüşme sahnesi, dekoltesi yüksek, göğüs çatalı, mini eteği gibi gerekçelerle yaptırım uyguluyoruz televizyonlara.
Ama mesela hı.
Bu internet ortamındaki yayınlara da bu yaptırımlar uygulanacak. Program durdurma cezaları verilecek. Sonra yayın durdurma cezaları verilecek.
Peki sizin nasıl haberiniz olacak Allah aşkına?
Sonra da verdiğiniz
Bu kadar çok yayından, bu kadar çok ne bileyim kanaldan, bu kadar çok işte konuşmanın.
Valla onu ben de merak ediyorum. Onu ben de merak ediyorum. Yani RTÜK'ün uzman yapısıyla, şu andaki mevcut uzmanlarıyla bu kadar geniş bir alanı kontrol etmesi, denetlemesi mümkün değil ama belli ki belirli sahiplerle bu hazırlandı.
Şikayet üzerine mi olacak acaba? Yani öyle bir şey.
Şikayet üzerine olacak. Yani ama bu bir büyük keşmekeşi, yani attıkları taş ürküttükleri kurbağaya değmeyecek. Belli ki belirli kanallar, belirli platformlar, belirli yayın grupları üzerinde yoğunlaşacaklar. Ve onlarla ilgili düzenlemeler yapılacak. Şimdi her gazetenin bir web TV sayfası var, değil mi?
Evet.
Ve orada haberlerini görsellerle destekliyorlar, görüntü yayınlıyorlar.
Doğru.
Şimdi ne yapacaksınız? Gazete akredite, devletten resmi ilan alıyor. Şimdi bu kurallara göre düzenli haber yayını yapıyor ve gazetelerde lisans almak zorunda kalacak.
Orada kullandıkları artık videolara da dikkat etmek durumunda kalacaklar yani.
Yani evet. Yani şiddet görüntülerini yayınlayıp kadına yönelik şiddet, hayvanlara yönelik şiddet görüntülerini yayınlayıp bir duyarlılık oluşturuyorlardı. Ve bu sayede kadına kaba kuvvet kullanan, şiddet uygulayan magandalar gözaltına alınıp tutuklanabiliyordu. Hayvanlara eziyet edenler ağır yaptırımlara uğrayabiliyordu.
Ya hayır, ben şunu anlamıyorum yani.
Şimdi bunları yayınlayamayacaksınız. Niye?
Şunu anlamıyorum.
Çünkü RTÜK yasasına göre suç bunları yayınlamak.
Şunu anlamıyorum. Zaten bir suç varsa bu işin bir suç düzenlemesi, bir cezası, cezaya ilişkin düzenleme var. Yani ben bir şeyi söylediğim zaman suç işliyorsam İşlemişimdir onu, işte videoyla işlemişim, yazarak izlemişim, Twitter üzerinden yapmışım. Yani suçsa suçtur bu. Ama suç, yani bunun için ayrı düzenlemeye niye gerek var?
Evet.
Zaten bunu takip edebiliyorsanız ediyorsunuz. Tabii burada sanki farklı gibi insanın kafasında soru işaretleri oluşuyor. Bir sürü YouTuber var diyor mesela bizim dinleyenlerimizden birisi.
Evet.
Onlar ne olacak diyor, adamlar oturmuşlar diyor, ya espri yapıyorlar ya küfür ediyorlar, bazen kendi aralarında YouTube üzerinden yapıyorlar bu işi. O şeyle de seyrediliyorlar, onunla öne çıkmışlar. Sevenleri var, takip edenleri var.
Milyonlarca insanın kendini bulabildiği, kendini ifade edebildiği, iletişim kurabildiği bir alan burası. Siz milyonlarca aktörün olduğu bir alana müdahale edemezsiniz. Yani başta onu söylemeye çalıştım. Attıkları taş ürküttükleri kurbağaya değmiyor.
Hı hı.
Böyle bir mantıkla bu yazı kanun tasarısı hazırlanmamalıydı. Eğer ortak akılla bir çalışma yapılsaydı bir çözüm bulunabilirdi. Netflix ve diğer platformlara, dizi yayınlayan platformlara siz vergi mükellefiyeti sağlayacak, getirecek bir düzenlemeyi kolaylıkla vergi yasasına koyardınız, olur biterdi. Ama şimdi YouTuber'ları, görüntü paylaşanları, yayın yapanları, özgürce yorum yapan arkadaşlarımızın Twitter ya da Facebook ortamından yaptıkları yorumları, senin de az önce söylediğin gibi eğer bir suç varsa adli takibata uğruyor zaten. Bunun için ayrıca bir idari denetim mekanizması getirilmesinin anlamı yok.
Zaten orada duruyoruz yani. Mesela bugün bir haber gördüm ben, RTÜK kraldan daha kralcı oldu diye başlık atmışlar. Çukur dizisine ceza geliyor.
Evet.
İnternet üzerinden yapılan yayını üzerinden.
Evet, ben de okudum onu. Şimdi şöyle, şimdi burada sakıncalardan çok sakıncalı yanı var. Sakıncalardan biri şu. Televizyonlar RTÜK'ten yaptırıma uğramamak için, ceza yememek için, para cezası ödememek için dizilerini RTÜK kurallarına uygun hale getiriyor. Örneğin bir sigara sahnesi varsa flulaştırıyor.
Evet.
Zorunlu olmamasına rağmen bir içki kadehi varsa ya da bira şişesi varsa onu billurlaştırıyor. Öpüşme sahnesi varsa bunu daraltıyor, kısaltıyor. Çünkü RTÜK'ün uzmanlarına göre öpüşmeni bu kadar uzun olmaz diyor.
Uzun öpüşme. Evet.
Sonra da bunun içinde argo geçen cümleler de varsa onları bipliyor.
Ya İsmet Demirdöğen öldüreceğim beni ama yani böyle yapma. <laughs>
Ama ne yazık ki böyle bunun geniş versiyonunu, özgür versiyonunu, sansürsüz versiyonunu da internet sayfasına koyuyor. İnsanlar da oradan izleyebiliyorlar.
Evet, talep ediyorsun.
Ya gerçekten ne olduğuna bakıyor.
Evet.
Ama şimdi bu düzenleme yasalaşırsa internet ortamında sansürsüz yayınlanan diziler de tıpkı televizyonda yayınlanmış gibi değerlendirilip televizyona ceza katmerli olarak gelecek.
Muamele görecek. Peki şimdi bu yasa çıkmadan Çukur'a nasıl böyle bir gözetleme işi yapılabiliyor?
Evet, şimdi burada da ben de okuduğum kadarıyla şunu söyleyebilirim. Çukur'da çok sayıda bip geçiyor, argolar var.
Evet.
Bunun dudak okuma yöntemiyle Değerlendirmek istemiş uzman arkadaşlar. Sonra internet versiyonuna bakmışlar ki o küfürler nasıl çıkıyor? Hakikaten biz dudak okuduğumuzda bu küfürleri yakalayabiliyor muyuz? Yakalamışlar. Buradan ceza verelim diyorlar. Yaptırım uygulayalım diyor.
Eyvah eyvah.
Eyvah ki ne eyvah.
Eyvah eyvah. Vallahi bilmiyorum. Allah hakkımızda hayırlısını getirsin diyelim İsmet Demir'den.
Bu. Ama yani bu alanı karartma, bu alanı örtme, bu alanı yani vallahi Avrupa Sınır Ötesi Yayın Sözleşmesi var. Bu o konuya bile giremiyoruz artık. Yani düşünün, yurt dışında yayın yapan sitelere baktığınızda, platformlara baktığınızda şimdi yayın dili Türkçe olmamakla birlikte Türkiye'ye yönelik yayın yapmak gibi bir kavram var. Bu ne Allah aşkına?
O zaman zaten bütün dünya.
Ya da Türkiye'ye yayın yapar, yapıyorlar zaten. Şimdi İngiltere'den, Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan lisans almış, oralarda yayın yapan kuruluşlar var. Onların yayınları iletiliyor buraya.
Ne olacak onlar?
Ve şimdi siz bunu getirip ne yapacaksınız Allah aşkına? Lisans almak zorundasın diyor. Bu yasayı geniş yorumlarsanız Eurosport dahil, CNN dahil, CNN International'dan söz ediyorum.
Evet.
Türkiye'ye yönelik reklamlar yayınlıyorlar. Turizm ilanları var, hava yolu ilanları var.
Evet.
Ticari iletişim. Hadi bunları da asıl amaç evet işte
Asıl amaç ne? Asıl amaç. Yani bunların hepsini kontrol etmeyi, asıl amaç ne? Bir üç cümleyle bitirelim. O asıl amacı bir öğrenelim.
valla seçime gidiyoruz. Merkez medyada yer bulamayan insanlar, haber alma hakkını kullanamayan insanlar Türkiye'de ne olup ne bittiğini internet ortamından öğrenmeye çalışıyor. Öğrenmesinler.
Peki.
<laughs> Temel anasını görmesin.
Mesele bu diyorsun. Peki.
Mesele bu. Yani bu geniş bir sansür demek. İnternet ortamını karartmak ve iletişimi tümüyle sıfırlamak. Verileni doğruymuş gibi kabul edilmesini sağlamak. Çok güzel bir kavram vardır. Ben Orhan Pamuk'tan okumuştum yıllarca önce. Yalanla uyutmak diye. İyi Uykular Türkiye bölümüne geçiyoruz galiba.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz İsmet Demirdöğen uyarılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi
RTÜK üyesi İsmet Demir.